Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Cenab-ı Hak hiçbir kanun hikmetsiz ve gayesiz ve kulların menfaati için vaat etmesin. Allah'ın bütün farzları, Efendimizin bütün sünnetleri, evet insanlar için hem dünyada hem ahirette büyük saadetler vaat eden amellerdir. Dolayısıyla bütün ameller, salih ameller insanın dünyevi ve uhrevi saadeti içindir. Bakın, bu dersimizin konusu nafile oruç tutma hakkındadır. Özellikle diyor ki, evet, Arefe günü, hacıların Arafa'ya çıktığı gün, Aşure günü, Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden kurtulduğu gün, pazartesi günü, Efendimizin dünyaya geldiği gün ve aynı zamanda amellerin arz olduğu, o gün ameller Allah'a arz olunduğu gün, Perşembe günü yine amellerin Allah'a arz olduğu gün, bu günler oruç tutmak bu üç günde elbette çok faziletlidir. Demek ki Arefe, Aşura, Pazartesi ve Perşembe. Bununla ilgili bu üç nafile oruçla ilgili An Ebi Katadet'el Ensari radıyallahu anhu enne selam suile an savmi yevmi Arafete. Arefe günün orucu Efendimiz'e soruldu. Fekal buyurdu. Arefe günü kim Arefe günü oruç tutarsa yükeffiru senetel madiyetel bakiyete. Geçmiş ve geleceğin senenin hem geçmiş senenin hem ondan sonra gelecek senenin tümüne, evet o Arefe günü ne olur? Kefaret oluyor. Tabii ki buradaki alimlerin çoğu büyük günahlarda değil, belki büyük günahların dışındaki bütün günahlara kefaret olur. Bir Arefe günü. Peki hem geçmiş zamana ait sene hem gelecek sene, yani iki senenin kefareti zunubu olur. Ve suile an sawm yevmi aşura. Aşura orucu soruldu Efendimiz'e. Fekal yükeffiru senetel madide. Geçmiş senenin günahlarına kefaret olur. Bir Aşure günü oruç tutması.
Ve süre an som yevmül isneyn. Pazartesi günü yani soruldu. Orucu soruldu. Fekâle Aleyhisselam buyurdu ki dâlike yevmun vulidtu fihi. Bugün ben evet dünyaya geldiğim bir gündür. Ve yevmun bu'istu. Bir gün ben bugün de mahşere çıkacağım. Allah Allah. Ev unzile aleyye fihi. Evet. Veya bana peygamberlik geldiği gün. Ne diyor? Doğum veya vahye muhatap olduğum gündür. Bu hadisten mezhep imamların çıkarttığı hüküm nedir? 1. Bu hadise göre Arefe günü oruç tutmak çok faziletli ve teşvik edilmiş bir ameldir. Çünkü o gün tutulan oruç geçmiş, yani içinde bulunduğu senenin ve gelecek, yani Arefe gününün içinde bulunduğu aydan hemen sonraki gelecek olan senenin günahlarına kefarettir. Biz bunu söyledik. Özellikle alimler büyük günahlar hariç, büyük günah tövbe ederse o da dahil, büyük günahlar hariç değil, geçmiş bütün küçük günahlara. 2. Aşure günü oruç tutmak geçmiş senenin günahlarına kefarettir. Aşure günü sadece geçmiş senenin günahlarına kefarettir. Çünkü Aşure günü yeni yeni girecek olan senin başındaki Muharrem ayının orucunu 10. günüdür. Aşure günü. Böylece geçmiş senenin günahlarına kefaret sanki o seneye bir mühür olmuş olur. Çoğunluğa göre burada kastedilen küçük günahların silmesidir. Büyük günahlara ise tövbe etmek gerekir. Tövbe etmeden tabii ki olmaz. Daha önce 31 numaralı hadisinde bu hususu açıklamıştık. Kul haklarına gelince ise diyor mesela, söz konusu hakları ya sahiplerine vermek veya onlardan halallık almak gerekir. Demek ki kul hakkı nedir? Ya doğrudan doğruya gidip bundan halallık alacaksın veyahut da onun hakkını vereceksin, teslim edeceksin. Başka çaresi yoktur. Üçüncüsü, pazartesi günü dedik ya, oruç tutmak çok faziletlidir. Çünkü pazartesi günü bütün aleme çok büyük hayırlar getiren iki değerli olay meydana gelmiştir. Nedir onlar? Evet, ayrıca pazartesi ve perşembe günü ameller ameller Rabbi olan Allah'a arz edilir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu iki günde oruç tutardı. Hangi günde? Pazartesi ve salı. Pazartesi ve perşembe. Demek bu iki günün iki tane özelliği vardır. Bir, Pazartesi Efendi dünyaya gelmiş. İki, hem pazartesi hem perşembe evet ameller Allah'a arz olunur. Evet, demek ki Arefe 2 günü, 2 yıla kefaret olur. Arefe'nin orucu. Geçmiş ve geleceğe 2 yıla. Aşura bir geçmiş seneye kefaret olur. Evet. Pazartesi ve çarşamba günü, pazartesi ve perşembe günü de ameller oruçlu olarak Allah'a arz olunduğu zaman elbette ne dedik daha önceki hadiste? Yani bir adam pazartesi ve perşembe orucu tutarsa o oruç onları günahlar olsa dahi 70 yıl cehennemden uzaklaştırır. Dolayısıyla o ameller de oruçla beraber Allah'a arz olursa elbette makbuliyeti çok farklıdır. Öyleyse bu din bir kuraldır. Yani yaptığımız her bir amel kural dahilinde yapmalıyız ki yani bilinçli bir şekilde, yani bilinçli bir amel bilerek Allah'ın emri, Resulullah'ın sünneti bilerek yapmak, bilmeyerek binlerce amelden daha fazladır. Onun için yani dinen bizim yaptığımız her bir amel farz olsun, sünnet olsun bilerek yapalım. Bilmeyerek bir Müslümanın yapmaması gerekir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh validemiz dedi ki Efendimiz Selam ashabına yalandan daha ağır ve zor gelen bir huy yoktu. Diyor ki Efendimizin en zorlandığı amel yani bir sahabe birisi yalan söylediği zaman. Efendimiz Selam ashabından bir kişinin yalan söylediğine vakıf olursa, Efendimiz Selam bir kişinin yani yalan söylediği zaman görürse onun göğsünden menfi tesiri silinmezdi. Efendimiz daima onu görürken yani üzülürdü ve görmek istemezdi. Ta ki o kişinin söylediği yalandan tövbe ettiğini bilinceye kadar. Demek ki yalan bu kadar nefret verici bir ameldir. Musa Aleyhisselam dedi ki Ya Rabbi amel yönünde kullarından hangisi daha hayırlı dedi. Bakın Allah ne cevap veriyor. Allah Celle Celaluhu yalan söylemeyen, kalbi fısk ve fucur taşımayan ve zina etmeyen. Allahu Ekber. Evet, demek ki yani bak ne diyor Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi amel yönünden kullarından hangisi daha hayırlıdır? Evet, Allah Teala ne diyor? Yalan söylemeyen, kalbi fısk ve fucur. Yalan söylemeyecek. Kalbi de fasıklık ve fucur. Evet, şehvetle taşımayacak ve zina etmeyen kul buyurdu. Evet. Lokman Hakim Aleyhisselam Oğluna şöyle dedi. Ey oğul, yalandan sakın, çünkü yalan serçenin eti gibi tatlıdır. Fakat pek kısa bir zamanda sahibi kendisinden bıktırır. Evet, her ne kadar tatlı geliyorsa da ama bir müddet sonra herkes senin yalancı olduğunu bildiği zaman senden nefret ederler. O zaman sen de o yalan nefret edersin. Dersin ki keşke yalan söylemeseydim, bu arkadaşlar benden uzak olmasaydılar. Efendimiz Selam yine doğruluk konusunda şöyle buyurdu. Erba'u izâ kunne fîke felâ aleyke mâ fateke mined dünya. Hifzul emaneti ve sıdku hadisin ve husnu halikatin ve ifetun fi ta'mihim. Dört haslet vardır. Bunlar sende bulunursa senin dilinden ne çıkarsa çıksın sana zarar vermez. O dört haslet nedir? Bir, doğru konuşmak. Asla yalan konuşmayacaksın. İki, amaneti korumak. Amaneti her yönü koruyacaksın. Hıyanete teslim etmeyeceksin. Üç, güzel ahlak. Efendimiz diyor ya, ben güzel ahlak tanımak için gönderildim. Dört, evet, yemekte afiflik, yani karnı doymadan kalkmak. Yemekte diyor afiflik, afif. Yani iffet yalnız böyle namus meselesi değildir. Ne diyor? Yiyin, için israf etmeyin. Ne demek? Yani çok yiyin, çok yemeyin. Çok yediğin zaman o da israfa girer. O da iffetsizliktir. Cenab-ı Hak ne demek iffetsizliktir? Yani yemekten, ekmekten bıkana kadar yeme. Belki daima cazibeyle beraber yemeği terk et ki ta ki daima yemeğe karşı bir caziben olsun. Cenab-ı Hak bu dört sıfatı yaşayan müminlerden eylesin bizleri. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.